Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Türkiye'ye hakaretler edip tehditler savuran Suriyeli provokatör gözaltında. Değerli izleyenler, sosyal medyadan Suriyeli olduğunu söyleyip provokasyon yapan MM isimli şahıs gözaltına alındı. MM, "Ben Suriyeliyim" diyerek başladığı videoda Türkiye'ye hakaretler, tehdit ve küfürler savurmuştu. Videonun yayılması üzerine güvenlik güçleri şahsı yakalamak için harekete geçti. MM isimli şahıs Kahramanmaraş'ta yakalanarak gözaltına alındı. Gaziantep'te yaşayan ve Suriyeli olduğunu söyleyen MM isimli bir şahıs, sosyal medya üzerinden bir video yayınladı. Şahsın yayınladığı videoda Ankara'da yaşanan olaylar ve yangınlarla ilgili açıklama yaptığı görüldü. MM isimli kişi videonun devamındaysa küfür ederek videosunu sonlandırdı. Videonun yayılması üzerine güvenlik güçleri şahsı yakalamak için harekete geçti. MM isimli şahıs Kahramanmaraş'ta yakalanarak gözaltına alındı. Gaziantep Valiliğinden yapılan açıklamada bir sosyal medya platformunda yayınladığı provokatif videoyla halkı kin ve düşmanlığa sevk ettiği anlaşılan kişiyle ilgili olarak yapılan çalışmada şahsın ilimizde geçici koruma statüsünde bulunan MM isimli şahıs olduğu anlaşılmış olup bulunduğu Kahramanmaraş ilindeki adreste yakalanarak ilimizde gözaltına alınmıştır denildi. Açıklamada gözaltına alınan şahıs hakkında adli ve idari işlemler başlatıldığı ifade edildi.